Evet.
Sergen Yalçın'ı Beşiktaş'ı nasıl buluyorsun?
Evet.
Sanki şu anda hani bir anket yapılsa ligin en formda, hatta belki en sempatik takımı çıkabilir.
Bakın, Beşiktaş'la ilgili standart bir görüşüm var. Şunu söylüyorum hep haftalardır. Mensah, Atiba, Dorukhan, Josef Souza. Bu dört kişiden üçü oynadığı zaman Beşiktaş'ın orta sahası ligdeki en sağlam orta saha.
Taş gibi orta saha.
Çünkü hepsinin doksan dakika devamlılığı var. Hepsinin savunma özelliği var.
İki yönlüler.
Ha, iki yönlüler. Oyunun iki yönünü oynayan orta sahalar. Tamam, bir Ljajic gibi ultra bir on numara yok ama Ljajic'in yürüyecek hali yok.
Tabii tabii.
Ha, sonuçta bu hem preste çalınan toplarla rakip savunmaları dengesiz yakalanma şansı veriyor hem de defans bloğunu rahatlatıyor. Bak şimdi hiç oynamamış defans blokları bile bu orta saha sayesinde şey yapıyorlar. Mesela Vida ortada yok, Necip her zaman profesyonelce çıkar.
Larin beklenmedik ölçüde iyi.
Larin önde iyi. Aboubakar çok iyi bir santrfordur. Gittikçe güçleniyor. Ghezzal çok iyi bir oyuncudur. Çok iyi tanıdığım.
Evet.
Hala tam fizik olarak değil ama yavaş yavaş o da şey oluyor. Eğer N'Koudou da bir sakatlık problemi tekrar nüksetmeyip o da form düzeyini arttırırsa Beşiktaş bayağı iyi bir takım yani. Ha, yine her şeye rağmen, ben her şeye rağmen yine kaleci derim.
Yine de bir eksiği varsa, hı hı. Değil mi?
Yani tamam bu maçlar geçildi, aralarda kurtarışlar da var ama kalecilerde e, henüz tam böyle e, bir büyük takımı idare edecek bir şeyi görmüyorum.
Galatasaray ve Beşiktaş bu konuda muzdarip.
Şu anda böyle.
Mesela Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin Türk ve genç kalecileri tamamdır.
İşte tamam. Tamam. Evet, aynen öyle.
Herkesin nezdinde böyle ama Beşiktaş'ta bir kaleci eksiği var.
Ha, yani yani bir şu, şu anda bir mesela Utku'da bir sorun olmadı ama her anda olabilir.
Hem stoperler de sanki
Çünkü o deneyim önemli. Kaç zamandır maç oynamıyor. Yani o yüzden tek tehlikeyi Beşiktaş'ta orada görüyorum.
stoper ikilisi de çok güven vermiyor sanki taraftara.
Anladım ama işte o orta saha orayı kurtarıyor. Şimdi ben hep şunu söylerim.
Hmm.
Yüzü dönük oyuncular e, şeye gelirse defans bloğuna, stoperler dünyanın en iyi stoperleri de olsa zorluk yaşarlar. O şeyi çok iyi, kompakt oluyorlar orta saha. Olunca arkasını rahatlatıyorlar. Rakip o aradan sızıp senin üstüne direkt gelemiyor. O, o avantaj Beşiktaş için.
Sergen Yalçın'ın performansını nasıl buluyorsunuz?
E, şu anda iyi gidiyor yani.
Yani çok enteresan bir Kadıköy'de evet.
Evet.
derbi galibiyeti aldı ve e, tabii ki saha içindeki performanslar bir yana konduğunda yine de hatta onlarla beraber değerlendirildiğinde başrolde herkes bu galibiyet Sergen Yalçın'a yazar dedi.
Dedi.
Yani Sergen Yalçın da e, taraftara güven veren Başakşehir, Kasımpaşa arka arkaya bu üç maçtan dokuz puan alacak deseler ben itiraf ediyorum.
E, Başakşehir'i yendi. Başakşehir'i yendi.
Ben alamaz derdim.
Şimdi bakalım bugünkü maç çok tabii ilginç bir maç.
Evet.
Bugünkü maç ilginç. E, tabii Alanya'da moralsiz yakalandı. İki maçta altı puan kayıp.
Yani o bir avantaj mı dezavantaj mı olacak her iki takım için?
<clears throat> Efe, Efe, e, Efecan'la Salih yok. Efecan olmadan onların hücum gücü işlemiyor. Bak Fener'deki gibi Alanya'nın öndeki yabancıları da hepsi santifor tipli oyuncular.
Hı hı.
Kanatları çalıştıramıyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Çok enteresan bir maç bekliyorum bu akşam.
Ee, Beşiktaş içinde, Alanya içinde sezon sonunda geriye bakıldığında unutulmaz bir maç olacağı kesin.
Evet evet enteresan.
Yani belki beraberlik her iki takım için de çok yıpratıcı olmayabilir.
Ha.
Ama galip gelen için büyük bir özgüven ve fark yaratacak bir maç.
Tabii kesin. Kesin.
Ee, yani final gibi bir maç. Hepimizin merakla beklediği, bu haftanın belki de sonucu en çok merak edilen maçı.
Çok merak edilen maç.
Ne öngörüyorsun? Bence Salih ile Efecan tabii yani takımın yarısı gibi.
Yani bilmiyorum, burada tabii teknik adamı mesela ben geçenlerde de yanında söyledim. Ben mesela e, onlarda stoperde bir sorun yoksa e, Beşiktaş'ın da orta sahasının gücünü göz önüne alarak Siopi'nin yanına mesela Fatih'i e, şeyde çok iyi oynuyordu Sivas'ta biliyorsun.
Hı hı.
Ön libero olarak kullanırım. Çünkü oralarda mücadele etmek, savaşmak mecburiyeti var. Bakasetas'ın şeyi yok çünkü.
Oyu...
Presi yok.
Evet.
Yani o ikilinin çok sağlam olması lazım. Çünkü Ceyhun da uzun zamandır oynamadı.
Hatta Beşiktaş neden bıraktı diye de sitem edenler oldu Beşiktaşlılar içinde.
Evet, evet. O Sivas'ta ön libero'da e, müthiş oynadı Hakan'la.
Ne durumda acaba? Hakikaten o da onu da bilmiyorum.
Ama oynadı, bu stoper oynadı. O Koker bilmiyorum cezalı mıydı, sakat, eğer sakatlığı varsa mecburen gene stoper oynayacak.
Hı hı. Kolkur cezalıydı galiba.
E, olabilir.
Yani tam hatırlayamadım ama yok, onun yokluğunda oynadı.
Yok, o gün o oynadı o yüzden. Yani onun için yani kritik bir maç yok.
Peki o zaman Abdullah Avcı ve Trabzonspor'a da geçelim.
Evet.
Bu bölümde e, Abdullah Avcı özel bir teknik adam.
Evet.
Başakşehir'le yaşadıkları ortada. Sonrasında bir Beşiktaş deneyimi. Trabzonspor'un hikayesi de enteresan. Geçen sezonun en beğenilen ve en sempatik takımından bir anda e, ligin ikinci yarısında büyük bir düşüş. Pandemi sonrasında da puan kayıplarıyla kaçır, kaçırılan, kaçırılmış gözüyle bakılan bir şampiyonluk var. Sonrasındaki teknik direktör tercihi Eddie Newton ve şimdi Abdullah Avcı. Bu kesişimden nasıl bir sonuç çıktı? Tabii puan cetveli, hani diyoruz ya Fenerbahçe için çok geç değil puan cetveli şöyle böyle, hani Trabzonspor'da puan cetvelinde de iyi bir görüntü yok. Ama tabii yeni bir teknik adam var. Bir adaptasyon süreci olacaktır illaki. Bu sezonun Trabzonspor'unu, Abdullah Avcı'lı Trabzonspor'u nasıl buluyor Ömer Üründül?
Şimdi e, Trabzon'da e, sıkıntılar var. Yani kadro sıkıntısı var. Bir defa e, Charlotte gittikten, Charlotte o takımın her şeyiydi. Yani savunmada sıkıştığında top saklaması, gol atması şeyi. Yani e, şimdi bakıyorum e, e, öbür önemli oyuncu Makayeve devamlı sakatlanıyor. E, yeni transferlerden e, istenilen şey gelmiyor. Mesela Canini oynayamadı, sakat gene şimdi. Afobe çok kötü oynuyor. Yani O kadar fizik gücü, kuvveti, ben o oyuncuyu da seyrettim yani mücadele eden ayağını kıpırdatacak hali yok. Şöyle baktığın zaman iki Abdülkadir'de düşüş var.
Hı hı.
İkisinde birden var.
Katılıyorum.
E şimdi böyle olduğu zaman dünkü maçı izliyorum. Yani oyunu Kayseri domine ediyor.
Tek kale oynadı neredeyse.
Evet. Yani pozisyonlar tamam. Şimdi mesela Abdullah Avcı önce takım savunması dedi. Çok kolay. Hakikaten dört maçta bir gol yedi Trabzon. Tamam ama ofansif taraf hiç. Ve de e, e, inanılmaz da baskı yedi takım. Yani Abdullah Avcı bir sistemi oturtan ama ona uygun oyuncularla Başakşehir'de büyük başarı elde etti. Bak Beşiktaş'ta olmadı. E, yani kolay değil Abdullah Avcı'nın işi. Yani takımın genel görüntüsüne baktığım zaman iki stoper iyi oynuyor. Pereira devamlı e, kart görmeye müsait. E, Novak'ın yerini sol bek tutmuyor baktığın zaman.
Hiç yani ben hiç beğenmedim.
Yani orta sahada, o Flavio falan ortada yok. Bir tane Norveçli mi vardı? Çok ağır bir sakatlık geçirdi.
Hı hı.
Bak o kuvvetli bir oyuncuydu. O sezonu kapattı gibi bir şey. Yani bilmiyorum durumu nedir. Yani zor. Ekuban da önemli bir oyuncu.
Aa, o biraz toparladı sanki.
Ha, toparladı ama daha çok eksik fiziği. Ama her an e, gol atabiliyor. Dün de mesela bir tane kafayla şey yaptı. Yani enteresan bir oyuncu tipi. Ama ta, mesela Trabzon'da da böyle e, hazırlık pası olmuyor mesela. Hazırlık paslarıyla sahaya yayılma yok.
Öyle.
Öyle olmadığı zaman baskı yiyorsun. Oyunun kopuk kopuk oluyor. Kopuk hücum ediyorsun. Savunmada tam şey yapamıyorsun. Şimdi e, topun arkasına geçtirerek e, oyuncuları en azından alan daraltarak bir nebze olsun o takım savunmasındaki zaaflar azaldı. Ama baktığımız zaman organizasyon sıkıntısı, ileri uçtaki sıkıntı, bunlar e, zor yani Abdullah Avcı için.
Çok kısa bir vaktimiz kaldı. Onda da e, pandemi sürecinde futbolu e, yorumlamanı isteyeceğim abi. E, nasıl buluyorsun? Seyirci yok.
Evet ya yaşa.
Ama evimizde bu heyecanı yaşamaya devam ediyoruz.
Şimdi
Pek çok takımda vakalar var. Kimileri çok, kimileri az. E, bu e, hastalıktan etkilendi.
evet. Şimdi seyircisiz maça alışmak çok zordu ama artık ben alıştım.
Ben de alıştım.
Yani şu anda alıştım.
Şu anda futbolu elimden alsalar oyuncu ağlamış çocuk gibi ağlarım.
Tabii. Ben çünkü Avrupa Liglerini de devam. Dün akşam da seyrettim işte Real Madrid, Atletico Madrid.
Değil mi?
Artık alıştım ama şimdi bakıyorum ben o Bernabeu'da o maçları izlerken kendim gidip de şimdi bakıyorum ufak statta seyircisiz.
Ya yazık.
Yani hava yoktu maçta mesela. Ama gene de biz alıştık yani seyircisiz maçlara çünkü aylardır böyle gidiyor. E tabii zor. Takımlarda sorunlar çıkıyor. Yani bu buna uygun bir e, futbol şeyi yaşanıyor dünyada.
Bütün sporlarda aynı şey. Basketbolda da şeyde de bu bir e, bütün dünyayı ilgilendiren çok şey bir ciddi bir salgınla birlikteyiz.
Evet.
Onun için yapacak bir şey.
Ama futbol iyi ki var diyoruz değil mi?
E, tabii, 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 tabii.
Yaşasın futbol.
Hiç olmazsa evet.
Yani şu an bizi hayata bağlıyor.
Aynen öyle.
Sokağa çıkma yasağı var şu anda hafta sonu.
Tabii. Ben şimdi bir, bir, bir buçukta oturacağım akşama kadar maç.
<laughs> Aynen akşama kadar mesajlaşırız abi.
<laughs> Tamam.
Maçları yorumlarız. Her ligden maçı izleyeceğiz akşama kadar. Çok teşekkürler abi. Ayağına sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Şeref verdin. Seninle birlikte olmak, seninle futbolu konuşmak e, gerçekten bir ayrıcalık.
Sağ ol çok. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Umarım seyircilerimiz de keyif almıştır. Tekrar birlikte olacağız. Hatta bir de ayrıca Avrupa ve dünya futbolunu da bir değerlendirelim yakın zamanda.